Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. A B D'ye ait F otuz beş A Lightning iki ve F on beş E Strike Eagle tipi savaş uçakları, Yunanistan'ın Girit adasında bulunan hava üssüne intikal ettiler. İngiltere'deki R A F Lakenheath hava üssünde konuşlu bulunan A B D Hava Kuvvetleri'ne ait F otuz beş A Lightning iki ve F on beş E Strike Eagle tipi savaş uçakları, Girit'e intikal etti. Uçaklar, Yunan Hava Kuvvetleri tarafından düzenlenen Poseidon's Rage tatbikatına katılım sağlayacaklar. Geçtiğimiz yıl Haziran ayında düzenlenen Poseidon's Rage tatbikatına A B D, sadece F on beş E Strike Eagle uçakları ile katılım sağlamışlardı. Girit adasının Souda kentindeki bir hava üssünde düzenlenen Poseidon's Rage tatbikatına katılan A B D uçakları, A B D Avrupa Hava Kuvvetleri bünyesinde bulunuyor. Söz konusunu tatbikat ile A B D ve Yunan Hava Kuvvetleri arasındaki birlikte çalışabilirlik seviyesinin arttırılması amaçlanıyor. Tatbikatta, Girit adasında bulunan Yunan S üç yüz hava savunma füze sistemi bataryaları da aktif rol oynuyor.